Merhaba arkadaşlar, bu videoda Risale-i Nur eserlerinden Allah'ın varlık delillerine bir misal okuyacağız. Neresini okuyacağız? Sözler Mecmuası'ndan 33. sözün 1. penceresini okuyacağız. Ben kelime manalarını vererek okuyacağım. Böylece kelime manalarını pek bilmeyen arkadaşlarımız da bunları yavaş yavaş öğrenerek Risale-i Nur'ları kendi başlarına da çok rahat bir şekilde zaman içinde okuyacaklardır. Şimdi 33. sözün 1. penceresinde diyor ki, bir müşahede apaçıkça görüyoruz ki bütün eşya, eşya yani şeyin çoğulu demek, bütün her şey, hususen zihayat olanların, özellikle de canlıların, hayat sahiplerinin pek çok muhtelif hacatı, pek çok muhtelif ihtiyaçları yani ve pek çok mütenevvi çeşit çeşit metalibi, talepleri vardır. O matlapları, o talepleri yani, o hacetleri, o ihtiyaçları ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Yani bütün canlıların birçok şeye ihtiyacı var. Mesela havaya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var, işte yiyeceklere ihtiyacı var, organlarının çalışmasına ihtiyacı var. Bunların hepsine ihtiyacı varken bunlar ne oluyor? Eli yetişmediği yerden, ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Şu organların çalışmasına ihtiyacın var, senin haberin bile yok yani. Onlar içeride gayet mükemmel bir şekilde çalışıyor mesela. Evet. Halbuki o hadsiz maksutların, o hadsiz ihtiyaçların en küçüğüne, o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. O canlılar yani hayat sahipleri o taleplerinin hiçbirisine, en küçüğüne bile elleri yetişmiyor. Kendileri yapamıyor yani. Kendileri bunu yapmaları mümkün değil. Havayı biz yapamayız. İşte mesela bir zeytin tanesini bile yapamayız değil mi? Bir zeytin tanesinin olması için mevsimlerin değişmesi lazım. Dünyanın güneş etrafında dönmesi lazım onun için. Efendim güneşin olduğu yerde durması lazım. Yani biraz yakınlaşsa belki onun sıcaklığı artacak, o gıdalar oluşmayacak. Efendim su, yağmurların yağması lazım. Demek ki bakın en küçüğüne bile bizim elimiz yetişmiyor. Sen kendine bak. Zahiri ve batini yani dış ve iç hasselerin, hislerin ve duyguların ve onların levazımatı, onların gereksinimleri gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Yani ne kadar çok şeye muhtaçsın manasına geliyor bu. Yani burada eşyadan kasıt ev eşyası değil de yani nedir? İhtiyacın olan her şey, yaşamak için ihtiyacın olan her şey, işte havadır, sudur, yiyeceklerdir, bunları kastediyorum. Bütün zihayatları kendine kıyas et. Bütün diğer canlıları, hayat sahiplerini de kendine kıyas et. İşte bütün onlar birer birer vücubu vacibe, yani varlığı zorunlu olan Allah'a şehadet, şahitlik ve vahdetine, onun birliğine de işaret ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla, yani bunun tamamını düşündüğümüz zaman, bütün bu canlıların tamamını bu şekilde düşündüğümüz zaman güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi, güneşin ışığı güneşi gösterdiği gibi o hal ve bu keyfiyet, yani bu durum neyi gösterir? Perde-i gayb arkasında bir vacib-ül vücudu, yani varlığı zorunlu olan Allah'ı, bir vahide ehadi, Cenab-ı Hakk'ın Ehad ismini de burada dikkatimizi çekiyor bakın. Vahide ehadi hem gayet kerim, kerim yani ikram edici, rahim, şefkat eden, mürebbi, yani terbiye eden, müdebbir, idare eden, bu gibi ünvanları da tabi burada görüyoruz. Bu ünvanları içinde, bu isimleri içinde akla gösterir. Bakın bu durum hem Allah'ın varlığını ispat ediyor. Çünkü bunun kasti olarak yapıldığı belli. Bizi tanıyan, bilen birisi bu ihtiyaçlarımızı demek ki veriyor. Ama bunun yanı sıra bu durum aynı zamanda Allah'ı isimlerini de görmemizi sağlıyor. Kerim, Rahim, Mürebbi, Müdebbir gibi isimlerini de görmemizi sağlıyor. Birinci pencereyi birlikte okumuş olduk. Evet, 33. sözle ilgili de Bediüzzaman Hazretleri'nin, Said Nursi Hazretleri'nin bir ihtarı var. En sonunda, Risale'nin en sonunda ona bakabilirsiniz. Buradan da okuyabilirsiniz.